Bu ayın kirasını ödemedim, haberin olsun.
Tamam, hallederiz.
Faturaları da masaya koydum. Giderken alırsın.
Hı hı.
Aferin. Bak, ben de sana güveniyorum. Sakın hayal kırıklığına uğratma.
Deniz? Denizciğim baban nerede?
O benim babam değil.
Aa! Ne biçim konuşuyorsun sen? Bak bir daha böyle konuştuğunu görmeyeyim.
O benim babam değil. Benim bir tane babam var, o da öldü.
Tamam canım. Tamam.
Hadi be Ziya abi. Az hukukumuz yok senle. Az iş çevirmedik.
Boş versene oğlum. Geçmişe mazi derler. Benden sana kapik işlemez. Ha, varsa bir şeyler yaparız kolaylık. Ama havadan kimseye para vermem ben, anladın mı? Kimseye.
Yine sokaktan çocuk mu toplayacağım yani? Meretler ordu gibi geziyorlar. Hem geçen sefer paçamı zor kurtardım.
Tinercileri boş ver. Organ işini bıraktım ben.
Hı?
Yapacaksan başka iş var.
Nedir başka iş?
Bana bebek bul. Anladın mı? Bebek.
Bebek mi?
Bulursan iyi para veririm sana.
Arayınca hemen geldim. Önemli bir şey mi vardı?
Yo. Sadece eve beraber döneriz diye düşündüm.
Hı.
Biraz yürürdük.
Olur.
Hem de Mine'lere uğrardık.
Mine mi?
Mine benim komşum. Hem de en iyi arkadaşım. Son günlerde pek ilgilenemedim.
Hı.
Hem seni de tanıştırmış olurum. Onun da yeni çocuğu oldu.
Hı.
Başı kalabalıktır şimdi. Eğer istemezsen başka zaman gidelim.
Yo yo. Madem sen istiyorsun, ben de isterim.
Ay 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 ay. Ay. Oy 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 oy. <laughs> Ay. Bak bakayım. Ha? Gıgı. Hmm. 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 <laughs> Hmm.
Nevzat Bey bebekleri ne kadar çok seviyor.
Hep bir çocuğu olsun istemiş.
Ay canım.
Ama kısmet.
Bak bakayım.
Şimdi Deniz'i kendi oğlu yerine koydu.
Ne yapıyorsun sen öyle?
Gözü ondan başkasını görmüyor.
Ya Deniz? O da Nevzat Bey'i seviyor mu?
Çocuk işte. Arada bir şımarıklık yapıyor. Ama zamanla o da alışır.
<laughs> Çok tatlı bir şey. Gözleri ne kadar güzel.
Babasına çekmiş.
Ben eve gidiyorum Leyla.
Tamam canım, ben de birazdan gelirim.
Tamam. Görüşürüz.
Güle güle.
Kemal nasıl?
Bilmem. Bir görebilsem sana nasıl olduğunu söyleyeceğim.
Tamam abi tamam. Bebeği buldum. Ama bana biraz süre ver. Bir taşla iki kuş vuracağım. Sen hiç merak etme. Birkaç güne kadar sendedir. Ne kadar verirsin? Yapma ya. Tahminimden de çok. Sağ ol abi. Hadi görüşürüz. Ne bakıyorsun sen? Hadi bakayım yürü odana. Ben sana ne dedim? Etrafımda dolaşırsan bacaklarını kırarım demedim mi? Yürü dedim.
Bana bak. Eğer annene filan şikayet edersen ekmek Kur'an çarpsın, gece yatağına gelir uyurken boğazlarım seni. Kimsenin ruhu duymaz. Anladın mı? Anladın mı dedim? Ha şöyle.
Canım. Anne. Oo. Bak. <laughs>
Hayrola? Nereye?
Gitmem gerekiyor. Arka arkaya birkaç gece çok oldu. Karım ve oğlum evde yalnız kalmıştır.
Oğlum ve karın şimdi mi aklına geldi?
Evet.
Kemal, lütfen ama. Bir gece daha kal. Burada kendimi yalnız hissediyorum. Ne olur ama, lütfen.
Peki, öyle olsun bakalım.
Nasılmış bakalım benim süt kuzu... Umut! Umut! Bebeğim! Bebeğim yok!
Karın yine cırlıyor.
Alo. Ne var? Ne? Tamam. Tamam, hemen geliyorum.
Nereye gidiyorsun? Sana soruyorum, nereye böyle?
Hiç kalmayacaktım burada. Burada hiç kalmayacaktım.
Kemal! Ben sana gösteririm. Alo. Kemal Bey'in eşi misiniz? Kim miyim? Kocanız beni iyi tanır.
Tamam canım. Tamam, sakin ol, tamam.
Bebeğim!
Tamam, bulacağız onu, tamam. Tamam, sakin ol. Canım, hemen geldim.
Hemen geldin mi? Demek hemen geldin ha? Keşke hiç gelmeseydin. Sana en çok ihtiyacımız olduğunda yanımızda yoktun.
Sakin ol Mine.
Allah'ım! Allah'ım, bebeğim yok. Nasıl yaparlar bunu? Nasıl yaparlar bunu?
Fidye istiyorlar. Tamam, sakin ol. Tamam. Bulacağız onu, tamam.
Ben bu kadar parayı nasıl bulurum? Polise haber verdiniz mi?
Hayır, vermedik. Okumadın mı? Eğer verirseniz onu öldürürüm diyor. Hem söylesene, bankada paramız yok mu bizim? Oradan buradan denkleştirir veririz.
Ben bankadaki parayı harcadım.
Harcadın demek. O kadına mı harcadın ha? Çocuğunun rızkını ona mı yedirdin?
Ne diyorsun Mine?
Ne dediğimi çok iyi biliyorum ben. Daha demin beni aradı. Bu aşağılık adamın sevgilisiymiş. Çocuğum kaçırılmış ve ben kimlerle uğraşıyorum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.